Sakine kızım neredesin? Sakine! Hah.
Buradayım paşam, hoş geldin.
Hoş bulduk kızım. Sakine sen bana şöyle güzel okkalı bir kahve yap yavrum, tamam mı? Hadi Sakine sen iki kahve yap. Şu Frida kızımla karşılıklı bir kahve içeyim ben. Nerede Frida?
İçeride paşam.
Tamam. Hadi sen şimdi git kahveleri yap. Frida! Frida kızım, Frida! Frida! Hah! Frida kızım.
Ben de sizi bekliyordum Mahmut Paşa.
Evet. Neden bekliyordun?
Gitmeden veda etmek istedim.
Öyle mi? Gidiyor musun?
İyileştim artık. Burada kalmama lüzum yok. Hem bir an evvel gidip şu miras meselesini halletmek istiyorum.
Miras meselesine. Tabii. Lakin yavrum, sen bir geç otur bakalım şöyle, gel gel. Geç otur. Otur kızım, otur. Hah, dur ben sana yastık da vereyim.
Paşam var.
Var ama yavrum sen hastasın şimdi. İyice rahat et. Ha. <laughs> Frida. Yavrum, şimdi sen git dışarıdaki o işlerini hallet. Lakin daha sonra bu eve geri dön kızım. Burası senin evin sayılır. Dışarıda ne yapacaksın değil mi? Hem dışarısı fena adamlarla dolu kızım. O fena adamlar senin zavallı bir genç kız olduğunu görürler ise, hem bir de mirasının olduğunu öğrenirler ise, o mirasını çalmaya çalışırlar kızım. Maazallah. Ondan sonra ne yaparsın sen? Şahmerdan tığteber, sokaklarda aç bir ilaç kalırsın kızım, beş parasız. Allah korusun. O bakımdan yavrum, sen dışarıdaki işlerini hallettikten sonra buraya geri gel. Hem benden de akıl alırsın yavrum. Bende çok akıl vardır. Çok akıllıyımdır kızım ben. Bu payitahttaki en iyi akıl alabileceğin insan benim. Akıl bakmaz yaşa başa, akıl sende Mahmut Paşa. Ya. <laughs> Hünkârımız bile yeri gelir benden akıl almıştır kızım. Akıl çok yani bende, çok. O bakımdan diyorum. Yani sen git bu miras meselenle ilgili işleri hallet. Daha sonra mutlaka bu eve gel ve ihtiyacın olan aklı benden al. Tamam mı?
Çok teşekkür ederim Mahmut Paşa.
Rica ederim.
Bu iyiliğinizi hiç unutmayacağım.
Rica ederim.
Müsaadenizle.
Hadi kızım, hadi. Hadi uğurlar olsun. Frida, Frida. Ama meseleni hallettikten sonra mutlaka eve geri gel, tamam mı kızım?
Tamam paşam.
Hadi kızım. Hadi.
Nasıl da masum masum bakıyor. Ama ben senin aklında ne şeytanlıklar döndüğünü iyi biliyorum.
Kahveleriniz geldi.
Sakine kızım, benim çok acil bir işim çıktı. Kahveleri sen iç, olur mu yavrum?
İkisini birden mi?
Sakine, benim çok acil bir işim çıktı. İki kahveyi de sen iç. Anladın değil mi? Hadi.
E ne yapayım? İçeyim bari. Ziyan olmasın.
Paşam, Frida adında bir hanım sizi görmek istiyor.
Çağır gelsin.
Herkes nerede? Şirkete gittim kapalı. Babam da Sabahattin de ortada yok.
Payitahtta değiller. Bir süre burada olmayacaklar. Yani Zalman konuşursa diye tedbir aldık.
Kaçtılar demek. Sen neden buradasın peki?
Benim başka bir planım vardı ama ondan da vazgeçtim.
Şimdi ne yapacaksın?
Yeni gelen İngiliz sefir. Onunla konuşmayı düşünüyorum. Bize yardım edebilecek tek kişi o. Ona açıkça niyetimizi ve bu vakte kadar ne yaptıklarımızı anlatacağım.
Sana inanır mı? Neticede Abdülhamid'in kardeşisin. Seni ona Abdülhamid'in gönderdiğini düşünebilir.
Haklısın. Tedbirli davranacaktır. Bunun bir tertip olmadığına onu ikna etmem lazım.
Ona Abdülhamid'le ilgili gizli bir malumat verirsen sana itimat edebilir.
Yani Zalman İngilizlerin gizlice gömdüğü silahlardan bahsetmiş.
Bu mühim bir malumat. Bununla sefirin itimadını kazanabilirsin.
Ben bunu söyleyemem. Yani ben vatan haini değilim. Sadece Abdülhamit'e karşıyım. Gerekirse bütün iddiamdan vazgeçerim ama devlete zarar verecek hiçbir şeyi söyleyemem.
Zülüflü Paşa. Bunu senden hiç beklemezdim.
Demek beni takip ediyorsun Mahmut Paşa. Merhaba.
Efendi, efendi içeri giremezsin. Hanımlara mahsus toplantı yapılıyor içeride.
Ben toplantıya gelmedim ki hanımefendi. Ben birini takip ediyordum. Ona bir bakıp çıkacağım.
Aa, utanmadan söylüyor bir de.
Hanımefendi, bakıp çıkacağım dedim. Bir müsaade ediniz canım.
Ah, hanımlar yardım edin. Ne
Vurmayın dedim. Allah! Allah! Allah!